Merhaba arkadaşlar, yedi Ağustos İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da dokuz koşulu bir program mevcut. E, ikinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. E, elimden geldiğince kendi çalıştığım, kendi çıkarttığım atları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağında on bir numaralı Lady Kara ve yedi numaralı Catch the Rhythm benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki Lady Kara'nın koşularına baktığınızda son iki koşusunda altmış kiloyla koştuğunu Gökhan Kocakaya ile e, yarın yine aynı Gökhan Kocakaya ile elli dört kilo ile koşacak arkadaşlar. Dolayısıyla kilo avantajını çok iyi değerlendirip bu grubu e, geçmesini bekliyorum. iki bin kumda da iki sıfır dokuz altmış ikilik derecesi var. Dolayısıyla da kilo, kilo avantajıyla da daha iyi bir derece yapabilir. Catch the Rhythm'in e, Bursa'daki bin sekiz yüz metre mesafeli e, koşusu dikkat çekiciydi arkadaşlar. Dolayısıyla da Catch the Rhythm'e dikkat arkadaşlar. E, yarın için yedi numaralı Catch the Rhythm, Rhythm, e, farklı bir yarış koşabilir arkadaşlar. Dikkat. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar. Havza Aslanı benim sizlere önereceğim at. yedi numaralı Havza Aslanı benim sizlere önereceğim at arkadaşlar. Ki bin iki yüz metre mesafede bir yirmi üç doksan ile koşan e, Havza Aslanı'nın ikinci koşusunda daha iyi bir dereceyle kazanmasını bekliyorum ve sizlere ilk at öneriyorum arkadaşlar. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü yanında üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar. Stone Falcon final ve Ardaş arasında geçmediğim, geçmesini beklediğim bir yarış. Yani dokuz numaralı Stone Falcon, beş numaralı final ve bir numaralı Ardaşah arasında geçmesini beklediğim bir yarış. E, dolayısıyla da Ardaşah'ın Ankara'daki e, son yarışı dikkat çekiciydi. İstanbul'da da bin altı yüzde e, ikinciliği mevcut. bir otuz beş otuz, bir otuz beş elli beşlik derecesi e, Ahmet Çelik ile Lord of Game'in arkasından ikinci oldu arkadaşlar. Orada dikkat çekti. Sonraki koşusunu kazandı. bin altı yüzde her zaman söz sahibidir arkadaşlar. Ve finalin son e, uzun mesafeli iki bin yüz metre mesafeli yarışlarını ben beğendim arkadaşlar. Dolayısıyla da sizlere önerdiğim atlardan bir tanesi. Stone Falcon ise bin beş yüz metre mesafede e, güzel bir yarış kazandı arkadaşlar. E, yalnız baktığınız zaman bu yarış kazanan atların hepsinde de Ahmet Çelik mevcut. Yarın Ahmet Çelik de sekiz numara arabaya biniyor. Dolayısıyla da değerlendirmek sizin. Ben Altılı Ganyan'ın üçüncü yanında dokuz numaralı Stone Falcon, beş numaralı final, bir numaralı Ardaş arasında geçmesini beklediğim bir yarış arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın e, dördüncü ayağında dokuz numaralı Cesur Mirza, beş numaralı Buminan ve iki numaralı Güldür Güldür arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Cesur Mirza'yı bir önceki yarışında sizlere önermiştim arkadaşlar. E, dördüncü oldu. altmış kiloyla koştu.
E, yarınki koşuda elli kilo arkadaşlar. Dolayısıyla da Cesur Mirza'ya dikkat ki iki bin metrede baktığınızda iki on yedi ile e, Cesur Serden Geçer Hazar Denizi'ni geçtiğini görüyorsunuz ve yine iki bin yüz metre mesafede Barış Haberbak'la e, Bekir'i, Signalları, Serden Geçer'i geçtiğini görüyorsunuz. Yarın e, yine e, başarılı olduğu pist ve mesafede e, Cesur Mirza e, koşuyu kazanabilir arkadaşlar. Buminan son iki bin yüz metre mesafeli koşularını kazandı arkadaşlar. E, dikkat. Yalnız Güldür Güldür'e özel bir dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır <clears throat> takimde olan üç numaralı Güldür Güldür'ün derecelerine baktığınızda iki bin yüz metrede iki yirmi beş iki yirmi altı yapıyor. E, Buminan'ın garajda e, kazandığı koşulara bakıyorsunuz iki yirmi yedi ile e, birinci birinci. Cesur Mirza'ya bakıyorsunuz arkadaşlar. iki yirmi dokuzda birinciliği mevcut. E, dolayısıyla da üç numaralı Güldür Güldür'ün e, bu pist ve mesafede Gökhan Kocakaya ile kazanmasını bekliyorum ki son koşuları sizleri aldatmasın arkadaşlar. Sentetikte e, Güldür Güldür daha iyi koşuyor ve iki bin yüz metre mesafede baktığınızda iki yirmi beşlik derecesinde Bekir'in arkasından ikinci olduğu yarışı görüyorsunuz. Yine iki bin yüz metre mesafede Gökhan Kocakaya ile Karazeytin'in arkasından ikinci olduğunu görüyorsunuz. Uzun zamandır takibinde olan Güldür Güldür yarın e, koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Alternatif bankomdur. E, Cesur Mirza ve Buminhan da rakipleridir arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında dört ve yukarı İngiliz'in iki bin yüz metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar. bir numaralı Karca, benim Kaynarca, benim sizden önce Banko at ki Kaynarca'nın çim yarışlarına baktığınız zaman e, son dört çim yarışında kendi temposuyla koştuğu koşularda birinci olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla da Kaynarca bir numaralı Kaynarca benim sizden önce Banko at. Altılı Ganyan'ın son ayağında üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre mesafeli sentetik yarışında arkadaşlar. altı numaralı Inarus ve on beş numaralı Lady Lydia. Benim sizlere önce atlar ki arkadaşlar on beş numaralı Lydia'nın son yarışı çok iyiydi. Dikkat arkadaşlar. Sonrasında değerlendirmek size ait. E, Yeğenim Toprak büyük ihtimalle A G F çıkacaktır. Ama dediğim gibi değerlendirme tamamen size ait. Kısaca özetleyecek olursak Altılı Ganyan'ın ilk ayağında on bir numaralı Lady Kera bomboş kiloyla koşuyor. Alternatif bankomuz dikkat diyoruz. E, ve yedi numaralı Cash to Ritim'in e, son koşuları e, bin sekiz yüzdeki koşusu çok iyiydi arkadaşlar. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağında on bir numaralı Lady Kara, yedi numaralı Cash to Ritim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yedi numaralı Havza Aslan'ın kazanmasını bekliyoruz. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında dokuz numaralı Stone Falcon, beş numaralı Final, bir numaralı Arda Şah. Benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında dokuz numaralı Cesur Mirza, beş numaralı Buminhan, üç numaralı Güldür Güldür alternatif bankomuz değerlendirmek size ait arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayında bir numaralı Kaynarca'nın e, kazanmasını bekliyoruz. Banko atımız ve Altılı Ganyan'ın son ayağında altı numaralı Inarus ve on beş numaralı Lady Dia benim sizlere önerdiğim atlar arkadaşlar. Yeğenim Toprak tabii ki A G F çıkacaktır. Değerlendirmek tamamen size ait arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun, sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İstanbul'da hepinize bol şanslar.